Düşe Kalka muhabbetlerimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine bir soruya cevap arayacağız. Yine derin bir soruya cevap arayacağız. Allah Teala'nın sıfatları mutlak diyoruz. İspat et. Çok derin oldu.
Evet, ispat et.
Yani mutlak bir şeyi anlamak zaten zordur. Hem Allah Teala yani bizi yaratmış zatı sıfatlarıyla ancak tanıyabiliyoruz. Ve bu bir de üstüne bundan hani bu görmediğimiz bir zatı sıfatlarıyla tanımak zaten zor bir şey.
Hı hı.
Kainat her ne kadar bunu kolaylaştırmış olsa da. Belki bu da ayrı bir muhabbet konusu ama peki. Bu sıfatların da mutlak olduğunu da söylüyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Evet, buyurun efendim.
Şimdi aslında evet.
Ben de çayımdan yudum yudum.
Yani bunu mutlakiyeti gözle göremeyiz. Duygular onu ihata edemez. Çünkü biz sınırlı bir alemde yaşıyoruz ama teorik olarak ona ulaşabiliriz. Biz zaten burada teorik olarak ona ulaşmayın ama gördüğümüz, gözlemlediğimiz kainattan teorik olarak ulaşacağız. Bir sonuç olarak.
Mutlakiyeti de bir belki tam daha akla yakın hale getirsek hep mutlak mutlak diyoruz. Sanki böyle hiç ulaşılamayacak falan gibi böyle zihinlerde karmaşık bir halde olabilir. Biz geçen kayıtlarımızın bir tanesinde bu konuda konuştuk aslında ama çok bir cümleyle kısa bir şekilde belki
Hı. Mutlak kayıt altına alınamayan demek, sınırlanamayan demek. Yani her şeyi kaplayan, her şeyi ihata eden, dışı içi olmayan aslında bakarsan bir yönüyle de hiçbir şekilde kıyaslanamayan manasına geliyor.
hiç karanlıksız ışık gibi.
Evet, hiç karanlıksız ışık hali gibi mutlaktır ve fark edilemezdir hatta yani.
Bir sayı örneği vardı, onu belki verebiliriz ama bir yandan da vaktini yiyorum.
Sen ver bakayım örneği.
Şöyle demiştik. Mesela 5 birden büyüktür. 10 5'ten de büyüktür.
Evet.
Ama mutlak dediğimiz bir sayı var. Hani sonsuz.
Hı hı.
Sonsuz mutlaktır.
Hı hı.
Sonsuz dediğimiz sayı 5, 7, 10, 100, 1 milyon, 1 trilyon, 1 katrilyon, kentrilyon bunların hepsinden büyüktür.
Hı hı.
Hatta öyle ki bu rakamların hepsi sonsuzla, mutlakla karşılaştırıldığında aynı kalır.
Hı hı.
Hepsi küçüktür.
Hı hı.
Sonsuz mutlak yani böyle bir şey işte.
Evet, kıyaslanamıyor.
Kıyaslanamayacak kadar. Tek aslında.
Hepsine göre. Hı hı. Şimdi biz bunu daha
Yani mutlağın bir parçası gibi bir...
anlam anlaşılmaz.
Evet.
Anlaşılmaması gerekiyor. Biz de bunu nasıl gözlemleriz? Bunu konuşacağız. Yani bunu nasıl gözlemleriz?
Ha bir de gözlemleriz.
Yani
Doğru. Mutlak olan bir şeyi nasıl gördün?
kainatta böyle bir yaratılışın olduğunu, mutlak bir yaratılışın olduğunu nasıl gözlemleriz? Bununla ilgili bir yönüyle, çok yönü var. Bugün sadece bir yönüyle anlamaya çalışacağız. Yani mutlakı nasıl gözlemleriz?
Şimdi şeye baktığımız zaman, kainata baktığımız zaman ne görüyoruz o önemlidir. Ben şimdi mesela sınırlıyla mutlak arasındaki farkı anlamak için bir örnek vereyim. Bunu kaldırabiliyorum. Hafif, yani yaklaşık 200 gram civarında kaldırabiliyorum. Ondan sonra bunu da kaldırabiliyorum. Seni de kaldırırım aşağı yukarı. Ama gittikçe güçten düşüyorum.
Evet, kapasite zorlanmaya başlıyor.
Kapasite zorlanıyor. Ama şu koltuğu kaldırmaya kalkışsam herhalde bayağı zorlanırım. Biraz kaldırırım böyle hafif belki yukarı.
Beni çok hafife aldın ya.
<laughs> Seni ayaklarını tuttu mu kalkar yani.
Peki.
<laughs> Ondan sonra ne yaptı bende? Bir ne var? Güç azalması denen bir şey var.
Ha, gücüm kifayet etmedi eski tabirle.
Etme. Yetmezliğim var.
Yetmezdi. Evet.
Şimdi biz kainata baktığımız zaman böyle bir yetmezlik gözlemliyor muyuz, gözlemlemiyor muyuz? Ona bakmamız lazım.
Ha, yani yapılmış da gücü yetmemiş, burası olmamış.
Yani olmama. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Allah yapmış yapmış insanları yapmış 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 da ya birkaç kişiye gelmiş. Onlara da hadi ya yorulduk artık yapamıyoruz falan. Şu kolu eksik kalsın, bu kolu gözü eksik kalsın, şu kulağı eksik kalsın veya işte vücudunun bir parçası eksik kalsın tarzda bir yaratılış var mı?
Veya herhangi bir canlı organizma tüm fonksiyonları yerli yerinde ama bir kısmını işte analizini tamamlayamadığı için falan o tam fonksiyonunu gösteremiyor.
Mesela ya da
Bütün hepsinde öyle falan.
böyle bir kainatta böyle bir yaratılış var mı? Yani kainata baktığımız zaman biz eksik olan şeylerin yetmezlikten, güç yetmezlikten mi kaynaklanıyor yoksa kasıtlı bir eksiklik mi? Bunu anlamamız gerekiyor. Bunu fark etmemiz gerekiyor. Yani bunu çok basit bir şekilde papatyaları şimdi çok güzel şeyde dışarı çıktığınız zaman çok güzel görürsünüz. Şimdi insanoğlu baktığınız zaman insan sınırlı diye baktım. Bir halıyı dokurken bir yerinden başlar yavaş yavaş gider değil mi? Tamamlamaya çalışır.
Tabii.
Çünkü nedir? Sınırlıdır, yetmezdir, gücü şey yapıyoruz. Göz kainata bakalım, gözlemleyelim. Bir papatyayı yapmakla, bir papatya yapmakla bir papatya bahçesini yapmak veya tarlasını yapmak veya dünya çapında papatyaları yaratmak arasında bir fark görüyor muyuz?
Tarlasını yapmak. Yok.
Yani bir mualece, yani bir çaba harcama bir şey görüyor muyuz? Burayı yaptım biraz bir yorgunluk alameti, bir eksiklik alameti, bir yetmezlik alameti görüyor muyuz? Bir papatya yapmakla 1000 papatya yapmak, 1 milyar papatya yapmak, sayısız papatya yapmak arasında bir fark var mı dünyada? Böyle bir şey gözlemliyor musun?
Yok, hatta bazen yerine göre sanki işte hani bir sabah kalkıyoruz, o papatyalar açmış, papatyalar açmış dediğimiz bir ova dolusu mesela.
Evet.
Göz alabildiğine papatya dolmuş.
Evet.
Şurası da boş kalmış, orası yetişmemiş. Ertesi gün hani yok, o olsa bile ya iklim şartlarından falan gibi böyle gözlemleyebileceğimiz şeylerle oluyor.
Böyle bir şey yok. Yani şunu demeye getiriyorum. Güç ne demektir? Bir taneyi kaldırmakla 5 taneyi kaldırmak arasında fark varsa ne olur? Bu belli olur değil mi?
Tabii.
Bir zorluk alameti gözükür.
Artık zorlanmaya başladı.
Yani kainatta bir Zerre kadar gözle görünmeyen, atomla, elektron mikroskobuyla dahi görülemeyen ve saniyede 300 bin kilometre hızla bir çekirdek etrafında dönen bir elektron tasavvur et.
Saniyede 300 bin ki.
Saniyede 300 bin kilometre ne demek biliyor musun? Ben sana şunu söyleyeyim. Dünyanın etrafını bir saniyede 30 küsür defa, 30, 33, 36 neyse artık o civarda bir elektron dünyanın etrafını 30 küsür defa dönüyor.
Bir elektron.
Saniyede. Bir saniye. Gözünü açıp kapayana kadar ve bu atomun içerisinde bu kadar küçük.
Ve bu atomun içinde oluyor güya.
Onu yapmakla, o atomu çevirmek de ki o daha büyük maharettir. Bir galaksiyi çevirmek arasında, ki galaksi dediğin şimdi dünyanın hızı değil mi? Saatte 108 bin kilometre. Güneşin hızı ondan 250 kat daha büyük değil mi?
Öyle diyorsan öyledir.
Öyle. <laughs> Yani çok muhteşem bir hızla gidiyor. Muhteşem bir hızla gidiyor. Yani tahayyül etmek bile çok zor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi düşünebiliyor musun? Bir zerreyi çevirmekle bir galaksiyi çevirmek arasında hiçbir fark yok. Var mı öyle bir yorgunluk alameti görüyor musun? Bir tane zerre yok.
Arada bir böyle elektronları dönmeyen atomlara rastlamıyoruz yani.
<laughs> Yani 10 üzeri 70 civarında, 10 üzeri 70 civarında atom var olduğunu söylüyorlar kainatta. Bütün kainatta.
10 üzeri 70. Bu bayağı büyük bir sayı.
70, evet. Abi birin arkasına 70 tane sıfır koy. Hani tarih okuması bile mümkün değil yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi düşün 10 üzeri 70 tane atomun içerisinde 10 üzeri 70'ten çok çok fazla elektron var.
Ve bunların hepsi deli gibi elektron dönüyor içinde.
Delikle dönüyor ve bunların hepsini çeviriyor. Ve aynı zamanda galaksileri çeviriyor, yıldızları çeviriyor. Her şey bir anda çevriliyor. Her şey. Burada bir kainata baktığımız zaman bir kudret zorlanması diye bir şey gözlemliyor muyuz?
Yok.
Gözlemiyoruz. Bir çiçeğin yapılışıyla bin çiçeğin yapılışı arasında bir farklı görüyor muyuz? Gözlemlemiyoruz.
Yok.
Ondan sonra bakalım daha farklı. Bir insanın yapılışıyla milyarlarca insan yapılması, bir günde kaç tane insan doğuyor dünyada, değil mi?
Tabii.
Hiçbir zorluk alameti görüyor muyuz? Görüyor muyuz? Hele bir şeydir çok sivrisineklerle ilgili. Sivrisineklerin sayısı yani tahayyül edilecek.
10 üzeri 70 bir tane de orada vardır belki.
<laughs> Neyse yok o kadar yok ama şunu söylemek istiyor. Hatta diyor sivrisinek yavru şeyleri nedir? Yumurtaları hepsi sivrisinek bir senede bir dönemde hepsi yumurtalar sivrisinek olsaydı dünyanın etrafında 40 metrelik bir sivrisinek katmanı oluşacakmış.
Ne? 40 metre.
Öyle düşün, öyle bir bilimsel bir araştırmada okumuştum yani.
Çokmuş yahu.
Ya, anlatabiliyor muyum? Bu kadar mebzul bir şekilde yaratıyor yani.
Bol.
Bol. Hele balıklar yani zebil yani sürekli bol miktarda yaratılıyor. Bir tane balık yaratmakla milyar tane balık yaratmak arasında hiçbir fark yok. Bu ne demektir? Bunun hangi durumda olabilir? Ancak dedin demin sen teorik söyledin ya, sonsuzun karşısında bir ve bin bir olabilir.
Eşit olabilir.
Eşit olabilir.
İşte demek ki ben aslında mutlakı gözlemliyorum. Kainatta mutlak bir kudret tezahürü olduğunu, değil mi? Mutlak bir kudret tezahürü, hatta mutlak bir ilim tezahürü olduğunu görüyorum diyor. Nasıl görüyorum? Bir tane yapmakla milyar tane yapmanın eşit olmasından anlıyorum bunu. Bu benim o sonsuzluğu anlamam için bir delildir. Ancak mutlak bir kudret bu bir taneyle bin tane eşit şekilde yapabilir. Sonsuz olacak ki o şekilde olsun. İlim açısından da öyledir. Çünkü bir şey bilmekle bin şey bilmek, anlatabiliyor muyum? Arasında bir fark yok kainatta.
Doğru.
Bir çiçeğin yapılışını bilmekle milyar çiçeğin yapılışı ve bütün kainatın yapılışını bilmek arasında bir fark yok. Kainatta her şey çok mükemmel, çok intizamlı, çok düzenli.
Çok basitmişçesine
Hiç kudret harcanmadan sanki hiç kudret harcanmıyormuş gibi bir yorgunluk alameti, bir şey alameti, yetersizlik alameti kainatta gözlemliyoruz.
yetersizlik.
Böyle bir şey yok kainatta.
Buna biz kendimiz şahidiz.
Şahidiz, gözlemliyoruz yani. Çünkü bakın bakın çiçeklere. Bir ağacın üzerindeki çiçekleri sayın bakalım. Yani bir de bunun gibi milyonlarca ağaç var ve hepsi bir anda mebzul bir şekilde hiç zorluk alameti gözükmeden bir anda yaratılıyor. Çiçekler, böcekler, meyveler, hayvanlar, insanlar hepsi böyle. Kainatın neresine bakarsan bakın, galaksiler arasındaki ilişkiye bakın, gezegenlere bakın, nereye bakın, atomun içine bakın. Her yerde muhteşem bir düzen, muhteşem bir nizam var ve hepsi hiç zorluk alameti göstermiyor. Yani o yüzden çevir gözünü semaya bir kusur bulabilecek misin demek bu demek yani.
Evet, evet.
Tabii bir yönüyle de. Evet.
Geçen bir muhtemelen seyircilerimizden de denk gelenler olmuştur. Elektrondan kainatı gözlemlenebilir en büyük kainata kadar böyle bir skalayla büyüyen, onun katlarıyla skalayla büyüyen bir şeye, animasyona rastlamıştım, infografiye rastlamıştım.
Hı hı.
Orada mesela elektronun en küçük parçasından başlıyor. Büyüyor, onun katlarıyla büyüyor. Yan tarafta ölçekten görebiliyorsunuz. Büyüyor, büyüyor. İşte pirinç tanesi, önce atomlar, moleküller, işte pirinç tanesi, çekirge böceği, insan, büyük bir fil, mavi balina, işte Eyfel Kulesi, bir kıta falan falan diye böyle büyüyor büyüyor. Sonra dünya, Merkür, Güneş sistemi, Samanyolu galaksisi, nebulalar ve galaksi adaları falan diye ismini hatta hepsini şu anda hatırlayamadığım ve gözlemlenebilir kainata kadar büyüyor.
Galaksi adaları. Hı hı.
Ama bu şu anda benim çok hızlı söyleyiverdiğim o serüven sadece oradan mouse'a tıklayarak bile yükseliyor olmanız bayağı bir şey alıyor. Yani bayağı bir varmış. Buradan buraya kadar bayağı bir serüven varmış diye anlıyorsunuz.
Evet.
Bu serüven esnasında insan direkt şunu düşünüyor. Yani o küçücük şeyi de yaratan var ve ilim var ve kudret var, bir düzeni var, bir ölçüsü vesairesi var, hikmetleri var üzerinde. Aralardakilerin ve en büyüğünün de var. Hepsi muntazam bir şekilde çalışıyor bunların. Sen bunu deyince direkt gözümde o canlandı.
Hı hı.
Bunların tamamı hiç hani diyorsunuz tamam artık daha bundan sonra gelmez yani. Yok, gene geliyor, daha büyüyor, daha büyüyor, daha büyüyor. Ve bunların hepsi muntazam bir şey.
Daha büyük olması önemli değil. Orada burada bizim daha mutlakiyete gitmemiz için daha büyük iki tane şey arasındaki bakacağız.
Mutlakiyet işte.
Bir kudret açısından ikisi de eşitse, anlatabiliyor muyum? 1 ile 1000 eşitse bu ne demektir? Bu kudret mutlaktır. O kadar.
Doğru.
Bu kadar basit yani bunu.
Doğru.
Kudretin mutlaklığını anlamak için öyle çok çok küçüklere, çok çok büyüklere gitmemiz gerek yok.
Çok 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 büyük.
Gözlemlediğimiz aleme bakalım. Şu çiçeklerin bir çiçeği yapmakla 1000 çiçek yapma arasında bir fark göremiyorsam, aynı şekilde, aynı kolaylıkta, aynı suhulette oluyorsa bu işler, orada tecelli eden kudret nedir? Mutlaktır. Bu kadar basit.
Peki.
Ya, ikna oldun?
Oldu.
Peki, tamam o zaman.
Bir sonraki Düşe Kalka muhabbetinde görüşmek üzere.